Tekrardan selamlar gençler, ben Deniz yagizlol ve bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Skywars arkadaşlar geldiğimiz yerden devam ediyoruz. Bugün başlıktan da gördüğünüz ve şu anda oyunda da gördüğünüz gibi HANDCAM yapıyoruz arkadaşlar. HANDCAM nedir bilmeyenler için şu anda hem mouse cam'i hem de keyboard cam'i aynı anda görüyorsunuz. Yani şu an benim kullandığım mouse ve keyboard arkadaşlar, klavyeyi aynı anda ekranda görüyorsunuz ve nasıl oynadığımı, nasıl oynayabildiğimi, nasıl jitter, butterfly, normal click'le oyun kazandığımı göreceksiniz bugün. Bugün sizlere elimden geldiğince PvP taktikleri anlatacağım. Elimden geldiğince arkadaşlar nasıl jitter click yapılır, nasıl butterfly click yapılır, nasıl o şöyle seslerle arkadaşlar 10-12 CPS yapabiliyorum. Böyle kendimi çok fazla zorlamadan 14-15 CPS yapabiliyorum. Onu göstereceğim arkadaşlar bugün size. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Hadi o zaman buyurun gelin Skywars'ımıza geçelim. Evet, bütün klikleri sırayla yapacağım arkadaşlar ve bütün kliklerle birer tane oyun kazanmaya çalışacağım. İlk klikimiz jitter click olmayacak. İlk klikimiz normal click olacak. Ardından jitter, en sonunda butterfly göstereceğim arkadaşlar. Butterfly zaten normalde benim videolarda yaptığım klik çeşidi biliyorsunuz. Hani böyle az tıklama sesi geliyor abi ama çok fazla tıklıyorsun falan diyorsunuz ya. Bugün sizlere göstereceğim asıl klik o olacak arkadaşlar. Zaten videonun başında ufak bir montaj koydum. Orada da zaten bu klikleri nasıl yaptım, oyun kazandım vesaire görmüşsünüzdür. Şimdi elimizde oltamız var arkadaşlar. Şu anda normal klikle nasıl oyun kazanılır onu anlatacağım. Zaten normal klikle oyun kazanmanın en büyük püf noktası arkadaşlar elinizde bir tane olta olması. Oltanız olmazsa normal klikle oyun kazanmanız çok zorlaşıyor. En önemli şey normal klikte olta yani, size öyle söyleyeyim ben. Hop şöyle zıplayalım, arkamdan bir delikanlı geliyor. Aa, gelmeyi bıraktı. Gelseydin kankam ben sana şöyle güzelinden vuracaktım. Şurada başka bir kankam var. Kankam selamünaleyküm, öncelikle geriye düştün ve bu çocuğu öldürdük. Okey, buradaki arkadaş geliyor mu bize? Gelecekmiş gibi gözükmüyor. O biraz korktu sanki. Okey, arkadaşımız geliyor galiba. Şöyle bir bekleyeyim gelmesini. Bu arada yeni cape'im, yeni şapkam nasıl arkadaşlar? Bu cape'i bana bir izleyicimiz attı. Ben de kullanayım dedim. Üstüne bir de sihirbaz şapkası ekledim arkadaşlar. Böyle bir tavşan olduk. Şu anda bir de sihirbaz şapkamız var. Tam anlamıyla bir sihirbaz oldum. Skin'i de siyah haline çevirdim. Videonun başında görmüşsünüzdür. Artık siyahım. Her şey uyum içinde olsun dedim arkadaşlar. Siyahlara büründüm. Böyle her videodan videoya artık imajımı değiştirmeye çalışacağım. Bunun arkasından bir çocuk geliyor. Farkında mı acaba o diğer çocuğun geldiğini ve yandan atlayarak kaçtı. Oha, deliye bak. Bir şey değil mi? Adam çok güzel kaçtı aslında. Çok güzel taktik yaptı. Adam bayağı kendini açtı yani şu anda bence. Evet, pusulayla baktığım zaman şurada bir tane delikanlı var gözüküyor ama şurada da bir tane delikanlı var. Ufak bir oyun taktiği de vereyim arkadaşlar size şu anda. Eğer iki farklı kişi görüyorsanız dalmayın çünkü bir tanesi sizi kesecek, diğeri de clean up atacak demektir arkadaşlar. Siz birini keserseniz diğeri size daima clean up atar. Bu arada görüyorsunuz oltayı bol bol ataraktan arkadaşlar adama bol bol hasar verdim. Selam kankam, nasılsın? Hop şöyle aşağıya doğru düşürdük galiba adamı. Evet, adamı kesmiş olmamız gerekiyor şu anda. Kestik, çok güzel. Oltayı bol bol ataraktan arkadaşlar vs atabiliyoruz. Gördüğünüz gibi hop şöyle. Kankam selamünaleyküm. Hop.
Kardo seni bir keseyim mi? Seni bir kesersem çok güzel olur. Ki seni bir kesmeme izin ver be kanka. Seni bir kesmeme izin ver be kanka. Oltayı bol bol atın abi. Oltayı adama tutturuyorsunuz, ardından vuruyorsunuz ve rekt atmış oluyorsunuz. Oyunumuzu kazandık. Evet, ikinci oyuna beraber karşınızdayım. Bu sefer de arkadaşlar jitter click deneyeceğiz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Jitter click'te o kadar iddialı değilim arkadaşlar. Çünkü normalde jitter click zaten yapmıyorum ve jitter click'i de uzun zamandır kullanmadığım için çok bir performans gösteremeyebilirim ama yine de jitter click'imizin de arkadaşlar fena olmayacağını düşünmekteyim. Şöyle ortaya hızlıca bir yol yapma taktiğimizi yapalım abi. Tamamdır, ortadan arkadaşlar güzelinden setlerimizi çıkardık. Bu setler benim işime şu anlık yarar diye düşünüyorum. Bu arada jitter click'te de arkadaşlar oltaya yine ihtiyacınız var. Normal click'tekine nazaran biraz daha az ihtiyacınız var belki ama jitter click yaparken de çok fazla ihtiyaç duyuyorsunuz. Adamı göremedim. Abi adamı göremedim. Adamı göremedim. Vuramadım adama ya. Oo, orada şu anda iki kişi var. Onlar bir vs atsınlar. Şuradaki delikanlı düştü. Direkt bu delikanlıyı oraya doğru boostlayalım. Onların ikisi vs atsın. O vs'den sağ çıkanı da ben keseyim diyecektim. Tamam, o vs'den sağ kimse çıkamayacak gibi. Şöyle bir jitter click'le adamı direkt kestik. Geçmiş olsun kanka. Kusura bakma. Hop, bu bizim galiba. Tamamdır, güzel. Şu an oltam var. Bir tek kılıcım kötü arkadaşlar. Bir de kaska ihtiyacım var zannedersem. Diğer adamı da öldürdük. Çok güzel. 19 blok ötede farklı bir delikanlı var gözüküyor. Şunun içindeler yüksek ihtimal. Umarım kılıçları öyle çok aman aman iyi değildir. Çünkü benim kılıca ihtiyacım var hala da. Tamamdır, şuradan yayımı Power 1 ile değiştiriyorum. Eğer birine oklayacak olursam çok daha güçlü bir şekilde oklayacağım. Alttaki chestleri açmamış olabilirler diyecektim. Açmışlar ama alttaki çocuğu arkalamak için fırsat geldi bana. Evet, çocuğun kılıcı da var arkadaşlar. Yakın mesafede çok olta atmamaya çalışıyorum, görüyorsunuz. Uzak mesafeye geçtiğimiz zaman kullanmaya başladım ama oltayı. Ama yukarıda bir delikanlı var. Yüksek ihtimal clean up yiyeceğiz. Çocuktan güzel bir taktik geldi bize karşı. Kanka ben seni kesersem yukarıdaki bana clean up atacak. O yüzden şu an biraz telaşlandım. Yüksek ihtimalle sen beni kestin gibi ha. Bir kaça dur. Kaça dur abi. Ve yukarıdaki çocuk gitmiş nedense. Yukarıdaki çocuk kaybolmuş abi. O çocuğu belki keserdik. Biraz telaş yaptım ama yukarıdaki çocuk bizi kesecek diye korktuğumdan yaptım arkadaşlar. Ki çocuk da gitmiş. Keşke çocuğa daha potansiyel bir şekilde hızlıca dalsaydık. Evet, jitter click'le arkadaşlar bir oyun daha atmamız gerekiyor. Çünkü diğer oyunda kazanamadık. Kazandığımı göstermem gerekiyor ki size jitter click yapabildiğime inanın. Lan bu Yağız hiç değilse fena olmadan yapabiliyor falan deyin. Ortaya geldim, ortadaki chestleri önce ben açarsam çok daha büyük bir avantajı sahip olacağım. Hele hele Ender Pearl alıp bir de base'ime geri dönersem ekstra bir avantajı sahip olacağım abi. Çünkü millet kapışırken ben çoktan itemlerimi toplamış base'ime dönmüş olacağım abi. Hop, şunu şöyle biri aldım. Arkadaki delikanlı bize girecek galiba ama kalbi az mıydı? Yok, kalbi fullmüş çocuğun. Kankam seni şöyle bir kestik. Tamamdır. Jitter click'le zaten ortalama olarak arkadaşlar CPS'im sabit oluyor. Bu arada oradan protection bir kask çıkardım. Kaçmam gerekiyor. Çocuk kendi kendine düştü lan, gördünüz mü? Yazık oldu çocuğa. Jitter click yaparken genelde 10, 11 belki maksimum o CPS'lerde geziniyorum arkadaşlar. Hop, şöyle bir delikanlıyı daha keselim. Tamamdır, bunu da kestik. Bu çocuktan işime yarar bir şey çıktı mı? Chestplate çıkmış olması gerekiyor işime yarar ve Ender Pearl çıktı. Tamam, Ender Pearl'ü de zorda kullandığım zaman kullanmaya çalışacağım. Tabi genelde Ender Pearl'ü düştüğüm zaman atıyorum. O yüzden boşa gidiyor ama olsun. Hiç yoktan arkadaşlar elimizde bir imkan var şu an.
Selam kankam, nasılsın? Umarım iyisindir. Oo, kaçıyorsun benden. Çok mantıklı bir hamle yaptın. Çünkü setin bayağı kötü benimkine kıyasla. Bayağı değil, şöyle bir iki kademe kötü ama yine de bu kötü olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Benim bıraktığım setleri aldı. Onları giyerek kendini güçlendirebilirsin. O şekilde vs atabiliriz. Jitter click'teyim daha zor olunuyor arkadaşlar. Çünkü elinizi titrettiğiniz için mouse'u hareket ettirmeniz çok daha zor. Arkadan farklı bir delikanlı geldi. O delikanlıyı acaba kesebilir miyiz? Şu an onu düşünüyorum. Kanka sen benim şu anda bir büyük bir rakibim gibisin ya. Çünkü bayağı bir senin setin falan var. Seni yüksek ihtimal kesemeyeceğiz biz. O yüzden o çocuğa clean up atmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir taktik. Eğer onların ikisi vs atarsa ve bu çocuğun da canı az kalırsa ona clean up atabilirim mesela. Abi çıkmayaydın orada neydi? Vur vur şu çocuğa vur bari. Arkadan bir iki tane vur çocuğa, çocuk seni kesmeden be kankam. Oh tamam, o da Ender Pearl attı diğerine. Orada ufak bir vs atacaksınız siz sanki. Aşağıya düşürsem bu çocuğu şu an çok kral olur. Oo, bayağı vurduk lan çocuğa. Çocuk da beni yaktı zaten. Arkalandık şu an, fark etmedim zannetmeyin abi. Şöyle Ender Pearl atacağım, kaçabilirim umarım. Kaçabilirim umarım. Kaçtım, harika. Ve yanmam da bitti abi, okey. Çocuğu kesiyorduk aslında. Çocuğu VS'den sağa çıktık arkadaşlar. Ancak benim Skywars'ta ve Minecraft'ta en sinir olduğum şey Lav'dır, bilirsiniz. Lav adaleti sağlamıyor açıkçası. O yüzden ben yanarken adamla düzgün bir VS atamayacağımdan ötürü çıkıyorum. Eğer beni oyunda görürseniz beni yakarak arkadaşlar kolayca kesebilirsiniz. Çünkü lava çok uyuz oluyorum. Keseceğimiz çocuğu da kesemedik arkadaşlar. Boş yere kill gitti diyebilirim şu anda. Bakalım çocukla bir vs daha atarsak galip çıkabilecek miyiz? Tamamdır, birini aşağı attım. Diğeri de bana vurdu. Oh, oradan başka bir delikanlı geldi lan. Şu an orada bayağı bir büyük bir vs var. O çocuk galiba ölmedi az önce. Takıldım, örümcek ağına takıldı bir anlık ama. Ve öldü. Okey, güzel ama abi adamın lavı varmış, lavı varmış. Su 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 yok envanterde, su yok envanterde. Sön Yağız, sön Yağız, sön Yağız. Abi sönmemiz lazım. Çok kötü canımız gidiyor. Çok kötü canımız gidiyor. Ölebiliriz her an. Öldük galiba ha. Yanarak ölmek mi varmış kaderimde be? Ah be oyun. Vah be oyun. Hakikaten yanarak öldürdü beni. Evet, az önceki oyunu ben kazandım sayıyorum arkadaşlar. Tamam, kazanmadım ama yanarak öldüm. Envanterimde su falan olsaydı, ortada su bulabilseydim arkadaşlar, belki de o oyunu kazanacaktım. Hiç değilse jitter click'imi gösterdim. Jitter click'le de bir şeyler yapabildiğimi gösterdim. Az ufak taktikler verdim. Olta kullanacaksınız vesaire vesaire. Bu arada jitter click nasıl yapıldığını bilmeyen kardeşlerim varsa eğer, ben jitter click nasıl yapılır diye bir video çekmiştim. Şu anda o videonun da çıkmış olması gerekiyor kartlarda. Şu anda butterfly click challenge yapacağız arkadaşlar. Butterfly ile oynamaya başlayacağız. Şu an gördüğünüz gibi 10-11'lerde sabit bir arkadaşlar CPS yapabiliyorum güzelce. Oltayı da bol bol kullanabiliyorum gene. Bu video mouse sesi biraz daha fazla geliyor size, farkındayım, o yüzden özür dilerim ve çocuk aşağıya atladı, görüşürüz kankam. Ama o çocuk ölmedi galiba. Neden ölmedi? Ender Pearl attı sanırsam. Bu video biraz daha fazla mouse sesi geliyor arkadaşlar size. Çünkü mikrofon şu anda normalden 3 kat daha fazla yakın. O yüzden biraz daha fazla ses duyabilirsiniz. Rahatsız oluyorsanız kusura bakmayın, özür dilerim. HANDCAM çekmeye çalıştığımdan ötürü çok daha yakında tutmak zorundayım mikrofonu arkadaşlar klavyeye. O yüzden de ufak ufak sorunlar olabiliyor tabii ki de, kusura bakmayın.
Şuradaki chest açılmamış galiba. Umarım açılmamıştır. Hop, şuradan itemlarımı aldım. Kılıcım çıktı zaten, bana kılıç lazımdı. Şunu da şöyle attım. Gapple'da envanteri aldım. Benim en güvendiğim klik arkadaşlar Butterfly. Şu anda normaldeki videolardan biraz daha az CPS yapıyorum. Sebebi de yorgun olmam, oruçlu olmamdır. Affola arkadaşlar. Ancak videonun sonunda CPS challenge yapacağım ve 20 CPS'e çıkmayı deneyeceğim. Normalde videolarda 20 CPS'e çıkıyorum biliyorsunuz. Orada o kadar uzaktan durunca PvP'den arkadaşlar birazcık sıkıldım. Adamlara biraz bir girmeyi denedim ama adamlarda bir şey olmadı ya, birbirlerine bir girmediler. Adamlarda da ufak bir korku var sanki ya. Şurada bir VS gözüküyor. Yalnız o VS'de şu anda 3 kişi var arkadaşlar ve 3'ü de birbirine giriyor. O nasıl bir kombolama? Orada bir takım da var yüksek ihtimal. Adamlardan bir tanesi diğeriyle takım olmuş olabilir. Evet, onlar ikisi şu anda VS atıyorlar. Galiba takımlar birbirlerini öldürdüler. Abi dur bakayım. Sen bir düş. Düş diyorum adama. Ölmesi lazım oysa ben adama düş dedim. Şunu şimdi yiyeceğim, bu adamla iki kişi kaldık. Kankam gel bakalım, güzel bir vs atalım. Oo, çocuk çok güzel kaçtı ama çocuğu kesiyorduk ya. Kankam seni kesmemiz lazım, kusura bakma. Okey, şöyle biraz düz vuruş attım ki adam aşağıya doğru düşsün. Zaten videolarda da bunu bol bol yapıyorum. Oyunu da kazandık. Evet gençler, bu videomuzdan da bu kadar olsun o zaman diyorum sizlere. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim ve videonun sonunda söz verdiğim gibi en yüksek CPS challenge'ımızı hemen yapıyorum arkadaşlar. Deniyorum. 14 oldu, 17 oldu. 17'yi gördünüz değil mi? 17'yi gördünüz değil mi? Evet, oruçlu oruçlu arkadaşlar 17'ye kadar çıkabilirim diyelim. Geçen videoda galiba 19 yapmıştım. Artık yayınlarda ve diğer videolarda 20 CPS'i görmek dileğiyle diyorum size. Sonraki videolara kadar görüşmek üzere o zaman arkadaşlar. Durun bakayım, son kez bir deneyeyim. Şöyle 13, 14 yok, olmuyor. Bayağı yorgunum. Sonraki videolarda inşallah daha fazlasını yapacağım arkadaşlar dinlenip. Hadi bakalım, sizleri çok sevdiğimi lütfen unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz. Bay bay.